Sen nereye gittin anneciğim?
Ya.
Nereye gittin?
Evde.
Markete gittin. Yok, orası market değildi. Küçük olan yere ne diyoruz biz? Bakkal diyoruz. Peki bakkala gittin. Bakkaldan ne aldın annem sen?
Bu çıkardım.
Cips aldın. Başka ne aldın anneciğim?
Bu yardım.
Cola aldın. Ama biz böyle şeyleri her zaman yemiyoruz değil mi anneciğim? Çünkü sağlıklı şeyler değiller. Arada bir böyle şeyler yiyebiliriz. Gel bakalım, bu tarafa gidiyoruz. Bizim evimiz o tarafta değil ki anneciğim. Peki sen Azra ablaya da verecek misin annem?
Yiyeceğim.
Vereceksin. Aferin benim oğluma. Ben de seninle birlikte yiyebilir miyim cips?
Ne, neden yiyeceğim?
Neden mi yiyeceğim?
Burada.
Nerede yiyeceğiz?
Burada.
Orası neresi?
Yiyeceğiz.
Bahçede mi yiyelim?
Evet.
Tamam, yiyelim. Bir şey söyleyeceğim. Kaldırıma çıkıp yürür müsün ama? Yolun ortasında yürüsün.
Jandarma gördüm. Jandarma.
Hayır, korkutma kardeşini.
Hayır.
Jandarma yok anneciğim. Bir şey söyleyeceğim sana.
Var gördüm.